Osmaniye'nin Kadirli ilçesinde direksiyon hakimiyetini kaybeden sürücünün kullandığı otomobil takla attı. Kazada yirmi yaşındaki sürücü hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre kaza gece saatlerinde Kadirli Güney Çevre Yolu üzerinde meydana geldi. Berat Karahanlı'nın kullandığı seksen A G D üç yüz elli plakalı otomobil sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak takla attı. İhbar üzerine kaza yerine sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kaza sonrası araç sürücüsü Berat Karahanlı ve otomobilde bulunan ismi öğrenilemeyen bir kişi daha yaralandı. İtfaiye ekipleri ve çevrede bulunanların yardımıyla araç içerisinden çıkarılan yaralılar ambulansla Kadirli Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Burada yapılan tüm müdahaleye rağmen araç sürücüsü Berat Karahanlı hayatını kaybetti. Diğer yaralının tedavisi sürüyor. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.